Gördüğünüz gibi dostlar başarılı. Hepsi beğenmiş 15 kişi. Hemen Instagram'a giriş yapalım bakalım geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi dostlar kanıtlı bir şekilde beğeniler geldi. Şimdi isterseniz bakalım takipçiler de geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi dostlar takipçiler de gelmiş bulunmakta. Hem takipçilerimiz hem de beğenilerimiz gelmiş. Selamlar değerli dostlar. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bu videomda başta gördüğünüz gibi bedava bir şekilde hem takipçinizi hem de beğenilerinizi nasıl artıracaksınız sizlere bunu kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi isterseniz fazla uzatmaya gerek kalmadan direkt ben nasıl yapıldığını sizlere hızlı bir şekilde anlatayım. Şimdi dostlar sitemizin adı takipçigen.com, açıklama kısmında linkini bırakacağım. Linke tıklayarak kolayca siteye ulaşabilirsiniz. Şimdi dostlar siteye geldiğimizde buradaki olan yazıları okuyabilirsiniz. Ben şu an okumayacağım. Direkt Instagram hızlı giriş yap kısmına tıklayacağız. Şimdi dostlar bunun gibi siteleri daha önce göstermiştim videomda. Bir tane fake hesapla siteye giriş yapmamız gerekiyor. Kullanmadığınız bir tane hesap olmasına dikkat ediniz. Çünkü kendi resmi hesabınıza giriş yaparsanız siteye çalınabilir. Onun için şimdi ben kullanmadığım bir tane hesap ile siteye giriş yapacağım. Evet, bir tane hesap yazdım ve buradan giriş yap diyelim. Burada biraz bekleyeceğiz dostlar. Giriş yapma işlemi 2 dakikaya kadar sürebilir. Evet, benden güvenlik kodu istedi dostlar. Sizden isteyebilir, istemeyebilir. Burada hemen güvenlik kodunu gönder diyelim. Onay kodunu yazalım dostlar. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Bunu hemen buraya yapıştıralım. Onayla diyeceğiz dostlar. Evet, siteye girmiş bulunmaktayız. Sitenin arayüzü bu şekilde dostlar. Burada gördüğünüz gibi beğen, takipçi, yorum, izleme gibi birçok kategoriler mevcut. Takipçi, beğen gibi hepsinde hile yapabileceksiniz. Şimdi isterseniz ilk önce beğen hilesi yapalım dostlar. Buradan beğen kısmına tıklayacağız. Daha sonra dostlar buradan aşağı ineceğiz. Ve sadece beğenilmesi istediğiniz postun linkini buraya yapıştıracağız dostlar. Hemen sizlere göstereyim. Instagram'a giriş yapacağız. Hangisine beğen atmak istiyorsanız seçeceksiniz dostlar fotoğrafı ve buradan 3 noktaya tıklayıp bağlantıyı kopyala diyeceksiniz. Daha sonra dostlar gönderi kısmına yapıştırıp gönderiyi bulacağız. Evet, gördüğünüz gibi dostlar gönderiyi buldu. Ve burada beğen sayısını 75 tane yazalım. Şu yukarıda ne kadar varsa o kadar yazacaksınız dostlar. 75 tane kredi varsa 75 tane yazacaksınız. Bu arada krediler her bir saatte bir değişiyor. Yani yenileniyor dostlar. Onun için her bir saatte bir siteye giriş yapıp kendi fotoğrafınıza beğen alabilirsiniz. Ve buradan gönderme başlat diyelim.
Evet, gönderilen toplam dostlar beğeni 15 tane, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geldi. Hatta gördüğünüz gibi dostlar başarılı. Hepsi beğenmiş 15 kişi. Hemen Instagram'a giriş yapalım, bakalım geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi dostlar kanıtlı bir şekilde beğeniler geldi. Şimdi bir de takipçi alalım dostlar. Yukarıdaki 105 takipçi kısmına tıklayacağız. 105 tane de kredimiz mevcut, takipçi kredimiz. Buradan kullanıcı adının kısmına Instagram hesabımızın kullanıcı adını yazacağız. Daha sonra kullanıcıyı bul diyeceğiz. Gördüğünüz gibi yine kullanıcıyı buldu ve buradan 105 tane takipçi yazalım dostlar. Bu arada dediğim gibi tam 105 tane gelmiyor. Şansınıza göre ne kadar fazla kişi siteye giriş yaparsa o kadar sizlere takipçi beğen geliyor. Onun için bu videoyu paylaşın dostlar. Herkes bu siteyi görsün. Sonra dostlar buradan gönderme başlat diyelim ve takipçiler de gelsin. Burada 120 saniye beklememiz gerekiyor dostlar. Takipçiler geliyor.
Saniye kaldı.
Şimdi isterseniz bakalım takipçiler de geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi dostlar takipçiler de gelmiş bulunmakta. Hem takipçilerimiz hem de beğenilerimiz gelmiş. Sonra dostlar buradan isterseniz yorum da alabilirsiniz fotoğraflarınıza, izleme de alabilirsiniz videolarınıza. Burada yine birçok kategoriler mevcut. Evet, videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanıtlı bir şekilde hem takipçi hem beğeni aldık. Açıklama kısmına sitenin linkini bırakacağım. Başka videolarda görüşürüz.